E yine yoksun. E yine yoksun. Hadi bakalım, indim senin için hadi. Hadi. Hadi erkekler de siz evde oturuyoruz hadi. Hadi gelin bak hadi. Hadi gelin bak erkek görelim abi. Hadi bekliyoruz yani. Tufan Dorla'yı bekliyoruz. Hadi bak. Gel gel. Hadi. Gelmezse zaten ben yarın sana icabına bakacağım bak çocuk bak. Bak gerçek diyorum bak. Beni bu gece hallettin hallettin. Halledemedin sabah ben seni halledeceğim bak bekle. Karaman Adliyesi'nde seninle görüşürüz yarın. Allah Allah. Adama bak gelemiyor ya la. Ne oldu oğlum? He? Hani artisttin? Hani yapıyordun? Hani? Hani Tufan Dorla? Oğlum babanı bari rezil etme lan Karaman'a. Babanı bari rezil etme. Adam il başkanı oldu. Yapma lan. Adi insan. Bizim avradımız da kimseye hayret değil. Ha, sövdün. Kanımızı dedik, ellemedik. İkinci kez sövdün. Ha, öyle mi? Öyle mi? Silah koyuyorsun feyse bilmem. Oğlum bize silah sokamazsın sen. Sen evimizin önüne gelemezsin ki bırak silah sokmayı. Silahlar. Herkes taşıyamaz. Silah çocukları taşır. Bak buna emin ol bak. Delikanlı insanlar silah taşımaz. Ama gelemedin bak. Bak. Yani ben seni kış günü kapının önünde beklemek zorunda değilim. Gelirsen çaldır kapat kardeş. Çaldıramazsan da düdük bas ben aşağı inerim. Hadi gel bakayım bir. Senin herifliğini göreyim hadi. Hadi oğlum bak yol ortasındayım gel hadi. Hadi lan.
Diyorum diyorum bir saat oldu. Hani gel gel şimdi baktım ya.
E yine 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 ineyim. Yine ineyim. Yine ineyim. Bir cara yakayım yine ineyim bağlım bağlım. Gelebilecek mi? Dolarların yüz karası. Yine iniyorum ben. Hadi bakalım yine iniyorum ben. Hadi yine iniyorum senin için. Hadi. E yine yoksun. E yine yoksun. Hadi bakalım indim senin için hadi. Hadi.
Abi sen ne yapar Allah'ını seversen.